Gas Station Simulator oyunumuzla kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. Merhabalar tekrar. Evet, devam et. Evet, burayı aldık. Level 1 oldu depo. Depoyu doldurdular. Şimdi teslimat için ürünler getir diyor. Mesela meşrubat. He, ama benim param çok az. Bu stokta 3 tane, bunlar 4'er tane falan kalmış. Şöyle ucuzlarından, şu ucuz. Şu ucuz. Bu da hepsinden al ya. Aldım hepsinden. Hiç param kalmayacak. Bakayım toplam. Oo, tamam. Peki şunu kaldır. Bunu da kaldır. Ucu ucuna, vallahi billahi ucu ucuna. 3 dolarım kaldı. Şimdi ben yeni görevlere geçmeden önce biraz para kazanmalıyım. Aç aç aç. Ama buradan da geçemiyorum ki. Şurayı diyor, teslimat kamyonun gelmesini bekle, ardından tüm ürünleri depoya boşalt diyor. Buraya boşaltacağız. Bunlar buraya gelebilecek mi ya? Aslında şöyle buraya fırlatılıyor mu? Yok. Kamyon kapı kapalıyken ürünlerinizi teslim edemez ancak malı indirip yola çıktığında kapatmaktan çekinme. Buralar hala çöp. Bir mailim gelmiş. Neyse, araba yaklaştı. Bir dakika ya. Neyse, araba yaklaştı. Bir teslimatı alalım da. Şu rafları mı koymam gerekiyor? Oldu mu? Bir daha.
Görev tamamlandı. Hadi güle güle. Buraları kapatalım. Burayla sonra ilgilenirim. Çünkü benim şu an felaket bir şekilde para kazanmam lazım. Sadece 3 dolarım kaldı. Evet gel. Aa, geçemiyorum. Tüh ya. Tüh ya. Daha boyalar falan kaldı. Heh. Hemen. Hemen benzin. Tamam, sakin. Halledeceğiz. Doldur doldur doldur.
I was worried we'd be stranded.
Güzel. Bahşiş de aldık. Geldim ablacığım, geldim. Temizle.
Awesome.
Awesome. Güzel. Para kazanmam lazım. 3'tü, 59 oldu. 59. 3 ürün almış. Ay bak şimdi hızlanayım derken.
Thanks.
You're welcome. Şimdi şunu bir bitirseler de yerini değiştirsem. Bir mailim var. Yükseltmeler, bunu aldık. Benzin istasyonu. Tamam. Depo. Tamam, bunu da hallettik bence. Şimdi temizliğe bir bakalım. Var, pislik var. Araba geldi. Hemen yakıtını verelim. Yakıtının ne kadar kaldı? 88 litre. Bunu da en kısa sürede yenilemem lazım. İndin mi arabadan ablacığım? Hadi. Sipariş hızlandır.
Thanks.
Thanks. Güle güle. Hayalet hala dolaşıyor. Şu kapattı orayı iyice. Ben bu arada burayı yeşile boyamaya teker teker devam edeyim. Müşteri gelene kadar en azından. Depoya şu an raf doldurmayacağım. Çünkü rafın yerini değiştirmek istiyorum. Yerdeki ürünü alamıyorlar gibi hissettim. O yüzden bekliyorum. Bak onlar geçiyor, ben geçemiyorum. Çok ilginç. Aa, burayı da boyamam lazım. Polis abi hoş geldin. Memur abi.
9 parça ürün satın almışsın abi de. Çok almışsın sanki. Başka müşterilere de ürün bıraksaydın.
Thank you.
Güzel. Herkes şundan alıyor ha.
Have a nice day.
Bakalım. Araç yok. Tamam, ben boyamaya devam edeyim. En azından burayı boyayalım. Ne renk burası? Bu renk miydi burası? En azından alanımız genişledi. Güzel oldu. Tüh. Bakayım. Evet, aydınlandı bile. Boya boya boya. Bir müşteri yakıt bekliyor. Hemen geldim. 16.77 litre.
You're amazing.
Güzel. 5 dolar da bahşiş aldık. Yakıt o 209 dolarımız oldu. Çok güzel. Biz bu işi bence kredi çekmeden halledebiliriz. Hop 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 hop. Hemen geldim.
Thanks.
Thanks. Her iş bende. Yani çok zor gördüğünüz gibi. Hangi yere yetişeyim? Daha ambar kötü, evimiz kötü, burası tamamlanmadı. Yani ne yapayım?
Bana eleman lazım. Bir süre ücretsiz çalışacak. Hayrına müşteri. Yakıt. Yetiştim. Hızlandır. Yakıt azaldı bu arada.
Whoa, super.
41 litre yakıt kaldı. Yakıt siparişi sanırım artık verebilirim. Servis miydi? Değil. Ha, bu da gelsin. Teslimat yakıt tedariği. Bir param yok. Yakıt durumu düşük ama param yok. Ne yapayım? Bunu al. Şöyle tam simetrik yerleştirmek için ne yapmak lazım ya? Allah Allah. Heh, buradan al da orayı bir bitirelim.
Good job.
Good job. Thank you.
You're a lifesaver.
Çekil be. Allah Allah. Hangi bir yere yetişeyim yani? Ayıp ayıp. Mö gibi yolun ortasında duruyorsunuz. Oo, bir sürü kişi gelmiş. En azından şuraya bir atalım bunları. İçerisi temiz değil. Şu köşe kirli. Bu dolabı kullanamaz mıydık acaba? At. Boya badana işleri de yarım kaldı. Almadan çıktı. Ha, dur. Burayı doldur. Ay yanlış yaptım. Doldur diyecektim ya. Ne var bip?
Buraya alsınlar. Telefonu yanıtla. Durun, dayım arıyor bir saniye.
I see you're putting hard work into keeping your station running again, kid.
Neler yumurtlayacak bakalım. İstasyonu tekrar çalışır durumda tutmak için çok uğraştığını görüyorum evlat.
Good, good.
İyi, güzel, başka türlü olamazdı zaten.
I wouldn't have it any other way.
Sadece hatırlatmak istedim.
I just wanted to remind you I'm not the only one judging your performance.
Performansını değerlendiren tek kişi ben değilim. Elbette dayın bir işi nasıl sürdüreceğini daha iyi bilir ve senin gelişimini görmek ister.
Sure, your uncle knows better how to keep a business going and wants to see you flourish, but my approval only goes so far.
Ama benim onayım yetmiyor. Dikkat etmen gerek, gerçek onay müşterileri tarafından verilen onaydır.
The real approval you need to watch out for is the one given to you by your customers.
Çeviriye neyse. Bir iftira haberi duyulursa ağzına kuş tutsan nafile.
If word of slander gets out, you might even sell Egyptian diamonds for free, and nobody will bat an eye.
Müşterileri mutlu et olur mu? Olur. Popülerlik. Daha yüksek popülerlik trafiği artırıyormuş.
Keep those customers happy, you hear?
Temiz, verimli bir şekilde. Tamam. O zaman koşayım.
Cool.
Hemen geldim abla, hemen. 3.
Incredible.
Oo, tip of the iceberg. Iceberg kadar olmuş. Tabii bu başarımların bir kısmında yayınlarda kazanmıştık.
Pretty much what I asked for.
Şimdi benim yakıt almam lazım. Yakıt siparişi teslimatta mıydı? 336. Sipariş ver. Biraz daha para kazanıp şu rafları doldurmam lazım. Hemen geldim.
Thank you.
Komboyu tara 16. Şuradan fırlatsam bence güzel olur. Hadi be. Hala oyun bug'a giriyor gibi bir şeyler. Abicim yakıt kalmamış olabilir.
Olduğu kadarını verdim. Şikayet etme. Hii. Dislike verdi. Yakıtı bekliyorum. Lütfen acele etmeyelim. İki ayağımızı bir pabuca sokmayalım. Buralar hala pis. Ama paraya da ihtiyacım var. Hadi abi çabuk. Özellikler sekmesindeki diğer tuşuna basarak bilgisayar kullanarak tuvalet satın alın. Tuvaletler onları temiz tuttuğun sürece olumlu müşteri geri bildirimi sağlar. Bir de tuvaletle uğraşacağız. Şuradan alıp atamıyor muyum? Atarım. Yan geçersem oluyor galiba. Kaldım. Geldim hemen. Yakıt dolsun bu arada. Bir ürün almış. Tamam.
Great job.
Bir tane dislike aldık ya.
That'll do.
Bir başarım kazandım. Güzel. 1, 2, 3.
Thanks.
Yakıt geldi umarım.
Good job.
Bir git ya. Her yeri kirletmişsiniz zaten. Bu ne? Ha, bu güneşmiş. Pis pis. Niye bunlar burada mesela? Hemen atalım dışarı. Alacağız bunu. Hayır. B. Güzel mi? Eh. Bakayım ürün üstünden düştü mü? Vallahi bir tane ürün vardı ama.
Ürün yerleştir şimdi. Başka ürün yok. Place all. Hepsini yerleştirdim. Şimdi bakayım. Gelmelerini bekleyeceğiz ama güzel oldu. Şöyle bir mis gibi açıldı burası. Bunları hemen çöpe atayım. Çünkü tuvalet almam lazımmış. Bunun bir daha kolay yolu olsa keşke. Oh be, pırıl pırıl. Yakıtta müşteri var. Kaç litre? 176 litre var.
Super.
Süper. Süper tabii. Bu arada şurayı biri gelene kadar bir halledeyim. O sipariş verene kadar ben burayı da bence hallederim. Ondanımız yok mu? Ha, hemen sipariş verelim o zaman. Aa, bir dakika. Orayı da temizleyeceğiz. O işleri büyütüyoruz. Dur. Tamam. Bütün malzemelerden, ürünlerden alacağız.
Just as I wanted.
Merak etmeyin. Bu ne sormuştu? Servis miydi? Teslimat. Ürün. Abur cubur. Şundan ekle sepete. Şundan ekle. Şundan ekle. Sipariş ver. Var mı param? Artık hiç param kalmadı. Hemen benim satış yapmam lazım bol bol.
Nice.
Ve evet, başarımlar açılmaya devam ediyor. Özellikler. Tamam, burayı alacağız. Ama param yok. Bir de e-postaya bakalım. Onay ve popülerlik tamam. Geri dön. Yere çöp mü attın sen? Pislik mendebur. Yürü git.
Ondan yok. Sana yok. Teslimat kamyonu geliyor. Benim bir an önce orayı açmam lazım. Depomuz bayağı boş. Bunların hepsi çöp. Evet.
That'll do.
Tamam mıdır? İyi hadi yallah. Daha buranın temizliği bitmemiş, bitmemiş. Kapat, hırsız giriyormuş. Yazar kasada müşteri var. Geldim hemen, yetiştim. Lütfen. Umarım aldıklarımızı karlı bir şekilde satıyoruzdur ha.
Just as I wanted.
Umarım kazıklanmıyorumdur bu oyunda. Hiçbir ürünü kaçırmamam lazım. Bedava vermemem lazım. Daha 3 ürünü var. Yakıtta bir kişi bekliyor.
You amazing.
Geldim hemen, yetiştim. Yani 10 tane kolum yok. Ben ahtapot değilim lütfen. Bana eleman şart. Ablacığım hoş geldin. Elbisen güzelmiş. Beğendim. Şimdi buraya place all, place all, place all. Buraya da place all de. Çöp atmaya gelmiş. Bir de galiba tuvalet diyorlardı. Bir dakika, bunlar tuvalet soruyor, satıyor. Özellikler kısmından diğerden satın al. Ona param yok. Şimdi çöpleri topla.
Topla topla topla. Bir de şimdi burayla uğraşacağız yetmezmiş gibi. Görevi tamamladık. Temizle temizle temizle. Temizle. Buralar temizlenmiyor mu? Yakıtta müşteri var. Yazar kasada müşteri var. Önce yakıtı gönderelim. Yazar kasa bazen uzun sürüyor.
Just as I wanted.
Hemen geldim. Bir ürün almışsın. Oo, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Dust Bowl. Bir şeyler oluyor. O bir şeyleri ne yapıyoruz? Tabii ki de bir sonraki bölümde izliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Instagram sayfamıza, Twitch yayınlarımıza ve diğer YouTube kanalımıza da davetlisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.